Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz daha önce bir video yapmıştım. Amerika'da ırkçılığa uğradım demiştim. Çağan'la birlikte Dallas'a gitmiştik. Dallas'ta bize atış yaptırmamışlardı Türk olduğumuz için. Aradan 1,5 sene geçti ve başka bir ırkçılık olayıyla karşılaştım. Bu seferki ama bayağı bir daha sıkıntılıydı. Ses kaydı, görüntü kaydı falan her şey var zaten. Bu videoda onları da izleyeceksiniz. Yanımda da Charlie var. Ne yapıyorsun abi, iyisin?
İyidir, sen nasılsın?
İyidir. Bu arada LA Fitness'ın önündeyiz. Beni kovan adam LA Fitness'a git diyordu. <laughs> Şu an LA Fitness'ın önünde video çekiyoruz mesela. Biraz sonra spora gideceğiz. Spora gitmeden işte sizlere bu olayları anlatalım dedik. Ama bu olaylara başlamadan önce, yani hiçbir olay başlamadan önce biz spor salonuna gitmiştik. Tampa'dan arkadaşım geldi. Yiğit'i belki tanıyanlarınız vardır. Aşağı Instagram hesabına bırakırım. Şimdi oradan başlayalım abi. Olaylar nasıl gelişti onları görün. Şimdi antrenmana gidiyoruz. Fakat bugün bir ziyaretçim var. Yiğit geldi. Nasılsın abi?
İyiyim, nasılsınız? Benim adım Turk Yeet.
Türkiye, Instagram'dan gerçi tanıyorlardır seni Instagram'dan.
Belki, yok belki tanıyorsunuzdur. Tanıyan da vardır diye düşünüyorum.
Evet. Yiğit, Brandon'dan geldin abi.
Turk Yeet. Evet, 2 saat uzaklıktan geldim. Okan kardeşimi görebilmek için seviyorum.
Sağ olasın, sağ olasın. Aynen, eyvallah.
Süper spor videoları var. Vücudu harika. Boyu uzun. Küçük kalıyor bunun yanında ama olsun. <laughs> Seviyoruz.
Şimdi antrenman yapacağız arkadaşlar Yiğit'le birlikte. Bugün omuz antrenmanı var. Omuz antrenmanı göstereceğim sizlere. Daha sonrasında da Reels için işte videolar çekeceğiz. Instagram için çalışmalar yapacağız.
Evet.
Fotoğraflar çekeceğiz. Şimdilik böyle. Arabaya doğru atlıyoruz abi. Sende Challenger var galiba arkada.
Challenger. Vallahi ilk önce ben aldım, sonra Ege aldı. Vallahi billahi bak bana öyle demeyin şimdi. Ege'den kopya çekmiş. Üstüme kahve dökmüşüm, şuraya bak ya.
Sıkıntı yok ya.
Ama benim bir de gym outfit'im var, biliyor musun? Cut off. Yani seni yalnız bırakmayacağım.
Ha, bu arada Yiğit bayağı bir yakışıklı arkadaşımız, görüyorsunuz. Eli yüzü çok düzgün maşallah diyelim. Bir de futbol oynuyorsun abi sen.
Eyvallah, utandım. Fena futbol oynarım.
Güzel.
Sektiririm, vururum.
Nerelerde oynadın? Disney'de şampiyonluklar falan yapmışsın.
Disney'de şampiyon oldum. Florida şampiyon oldum. Ülke şampiyonasına gittik. 3. olduk. West Florida Flame'de 7 numaraydım. Sol kanattım. Var ya, kimse yakalayamaz dedi.
Hadi canım.
Ne siyahi arkadaşlarımız koştu, ne İspanyollar koştu arkamızdan ama Türk gücünü gösterdim ve kimse yakalayamadı. Golleri attım. Hep böyle ceza sahası dışına içeri keserdim, vururdum. Ondan diyordum gol olur. Sor buna, sor.
What's up man?
What's up, man?
What's your name?
Drew.
Drew. So you guys are friends from high school, right?
High school, soccer, everything.
Yeah. Like to win, like to just have a lot of fun, like to party, like to
He likes to make money. This guy is all
Oh yeah.
money man, money man.
about money.
Yeah.
He's a salesperson.
That's what I like. Good time, love meeting people, love having good time, love smiling, love life.
<laughs>
Bu çocuk
That's what I like to do.
Süper abi,
çok iyi ya.
Which weights? Hey, small?
süper.
When we go to the gym, you're gonna see big gains. 100-pound
Aa.
Oh, bak.
dumbbells.
Kilosu 155 kaç pound? Bak kaç kilo ediyor?
155 hiç bilmiyorum ya.
Like 60 kilo falan.
60 falan galiba aşağı yukarı.
Abi bizimle aynı kiloyu kaldıracak ama.
Hadi canım. Güçlü arkadaşımız yani.
Yemin ediyorum böyle güçlü ve ince. Yani hiç expect yapmadığın ağırlıkları kaldırıyor adam.
Ha, bu arada yaşlar kaçtı abi sizin?
Yemin ediyorum. 21.
21. How old are you, man?
21.
22.
22.
22. So sen kaç senedir burada yaşıyorsun abi Amerika'da?
Benden bir yaş. Ben 10 senedir Amerika'da yaşıyorum. 8 sene kaçak yaşadım. Polislerden kaçtım. Herkes diyor ki okula nasıl gittin? Burada ortaokul, ilkokul, lise kimse senin ne olduğunu bilmesine gerek yok. İsim soy isim ver, giriyorsun direkt. Hiç önemli değil. Ama üniversitede kağıt, kurt lazım, her şey lazım.
Hadi ya. <laughs>
Sonradan aldım zaten. Vatandaş oldum falan filan.
Aha. Şu an gitmeyi düşünüyor musun?
Şu an free'yim. Türkiye mi?
Kalıcı. Yok, kalıcı başlamayı düşünüyor musun burada?
Sadece başlar gibi yaptım.
Aha.
Bir 6 ay falan gidip sonra ben dedim yapamam. Drop out yaptım. Çalışma hayatına başladım.
Aha.
Granit işi yapıyorum. Mermer işi. Mermer ocağında taş kesmece falan filan.
Hadi bakalım. Süper abi.
Tozun içinde. Ama olsun. Para kazanıyoruz. Karnımız doyuyor. Bir de yanında da böyle sosyal medya falan filan.
Evet, süper abi.
İnsanları motive etmeyi, güldürmeyi seviyorum.
Evet, buradan Yiğit'in takipçilerine çok selam söylüyoruz. Aşağı Yiğit'in YouTube ve Instagram hesabına bırakacağım. Oradan da takip edebilirsiniz. Yiğit de Amerika'da yaşayan bir arkadaşımız. Onun da farklı bilgileri var. Sizlere aktaracağını düşünüyorum. Şimdi Challenger'a doğru gidiyoruz abi.
Evet.
Hazır mıyız spor için?
Let's go.
Oh,
Ben hazırım.
Let's go.
let's go.
We're ready.
<laughs> Yeah, you should ask. I asked like when I come to sign up, I asked like, can I film?
Yeah, no,
You say okay, and then yeah, 250 a day.
yeah, because we were doing it.
250? 250 a day. Yeah.
Yeah.
Fine, sign a film waiver.
250 dolar biraz fazla ya.
O zaman kapatalım ya. Arkadaşlar videoyu izlediniz. O video hakkında ne düşünüyorsanız sıcağı sıcağına yorum kısmına yazın. Daha sonrasında sizlere bizim düşüncelerimizi aktaracağız. Her neyse ben şimdi olayı anlatacağım. Sen de Amerika'da 10 yıldır buradasın. Senin başına ırkçılıklar da gelmiştir. Sonrasında sen anlatırsın. Şimdi bu olay şöyle oldu arkadaşlar. Olayın en başından anlatıyorum. Şu arkamda görmüş olduğunuz spor salonu bana 30 dakikalık bir uzaklığı var. Haftanın 3 günü buraya gelip benim eve yakın olan bir spor salonu bulup haftanın 3 günü de oraya gitmek istiyorum. Yani haftanın 6 günü antrenman yapıyorum. Buraya sürekli git gel çok fazla arabaya mil koyuyordum. O yüzden hani en azından 3 gün gelmeme kararı aldım. Benim evime yakın bir spor salonu olsun dedim. Oraya gideyim vesaire. Sonra bu yeri buldum arkadaşlar. 24 saat açık dedim, eyvallah çok güzel Uber yapıyorum. Bazen geceleri geç geliyorum. Direkt spor salonuna giderim, antrenman yaparım diye düşündüm. Spor salonuna gittim. Zaten daha en başta yani adamın bakışlarından, ellerinden, hareketlerinden belli oluyordu.
Hemen nerelisin diye falan değil mi?
Ha, direkt geldin, nerelisin? Amerika'ya niye geldin? Nasıl geldin? Ulan sana ne anasını satayım değil mi yani?
Yani.
Sana ne yani? Böyle saçma saçma sorular sordu en başta. Ya dedim adam meraklı birisidir falan dedim. En başta tabii iyi niyetimizden ödün vermedik. Öyle düşündüm. Sonra antrenman yapmaya başladık falan. Zaten sonra selam vermemeye başladı. Antrenmana gittiğin zaman böyle bakıyordu geçiyordu yani. Ben hep selam veriyordum. Ondan sonra işte Yiğit geldi. Zaten videoyu gördünüz. Beraber antrenman yapıyorduk Yiğit'le birlikte. Sonrasında işte biz çok hani gürültülü konuşmuşuz. İnsanları rahatsız etmişiz. Orada antrenman yapmak isteyen insanların yerlerini kapatmışız.
Bana öyle söyledi yani, o yüzden bize kızdığını söyledi.
O bahane, kılıf arıyordu, bir şey arıyordu.
Zaten sonra da Yiğit'in yanında Amerikalı bir arkadaşımız vardı. Hani bizim belki İngilizcemiz iyi değil, belki derdimizi biz anlatamadık. Sen git konuş dedik. Adamın yüzüne bile bakmamış yani. Demiş arkadaşların asshole demiş, bunlar alın çıkın gym'den falan demiş. Olay öyle çıktı. Sonrasında ben tabii aklıma koydum. Bu adam ırkçı bir adam, bir gizli bir görüntü alalım, ses kaydı alalım. Çünkü derdimizi sizlere de aktaramıyoruz. Sadece böyle ırkçılığa uğradım deyip geçiyorsun. Sonra spor salonundaydık abi, antrenman yapıyorduk. Sonrasında hani plate'leri sürekli, ağırlıkları sürekli yaptıktan sonra kaldırırsın ya. Biz 25 kilo girdik. Hani 2,5, 2,5, 5, bir de bir 10 kilo vardı. 2,5'ları çıkarttık, 5'leri çıkarttık, 10'ları bıraktık, tamam mı? Hani 10 kiloda çok bir şey der ki zaten 10'la başlıyor antrenmana. Hani bazı spor salonlarında çıkarılmıyor. Ben de öyle çıkarmadım. Sonra adam yanıma geldi. Bunları niye çıkarmadın? İşte sen kurallarımıza uymuyorsun falan filan.
Zaten çok saygısızsın demiş, değil mi?
Zaten çok saygısızsın falan dedi. Daha orada hiçbir şey demedim he. Ondan sonra ya dedim madem bu kadar rahatsız oluyorsun hani benim refund yap dedim. Aa tabii tabii dedi. Tuttu beni hemen şeye getirdi. Ya dedim antrenmanı bitireyim dedim. Tricepsim kaldı dedim, tamam mı? Yok yok diyor, bitirme gel gidiyorsun falan filan.
I know, not here, but I always work out.
You don't put your weights away where you come from?
I mean, it was our first mistake, actually. You're right.
No, what?
But normally I always do that.
Every time I talk to you, I get feedback from you. I get why you shouldn't have to do something. We're not going to do that. The rules are the rules. If you don't want to play by the rules, go somewhere else. It's easy.
But the first rule, I came here before I sign up.
What's your name?
I told you, like, I have YouTube channel, I have to film.
Yeah. You had two guys swarming around you, acting like idiots.
Yeah, because you let us film, right?
No, listen to me.
Yeah.
Acting like idiots. You kept everybody from going in that whole section. I watched you for 30 minutes.
Okay.
I asked you to not do it. And then what'd you do?
Yeah.
Start doing it some more.
Yeah.
Why would you do that?
Because I sign up for this one reason.
If I told you not to, you can't do it. Period. So I'm happy to give you your money back.
I mean, it's like false advertisement then, you know?
No, I'm giving you your money back, so go away. What's your name?
It's not just about money, bro. I mean, this gym, I like it because it's close to my house.
Yeah.
I told you, right?
I don't care. You don't listen to me.
Okay. But it's the first time it happened to me.
It's money back.
Like, I'm working out 6 years.
No, this is 2 days in a row.
Yeah, but because you let me to film the first time.
And then I told you not to film, and then what did you do?
Because it was like, okay,
You kept filming. What's your last name?
Serbes. I always follow the rules.
You can't do it. And all I'm getting from you is lip now. You're not saying, you know what, I'm sorry, I'll fix it, I'll do better.
Hmm? Yeah, because
You're saying blah, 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 blah. 6 years, I didn't have to do it.
okay, you can just refund me.
Yeah, you got it.
Neyse gittik abi oraya. Ben dedim hemen Doğukan'a abi hemen bir gizli bir görüntü kaydı al, başlıyor şov yani. Öyle adamla bayağı bir tartıştık zaten, siz görüntüleri izlediniz abi. Olay buydu yani. Olayın gelişme sonucu bu arkadaşlar.
Green Card'ı yakacaktım diyorsun yani.
Ya gerçekten çok yükseldim. Adam da yükseldi. Birbirimize gireceğiz. Ulan diyorum sakin sakin sakin. Şimdi vatandaşlıkta sıkıntı olur değil mi? Kavga etsen bir şey olsa.
Tabii tabii, başın derde girerse hemen dosya geliyor önüne. Tarihi, saati.
Yani o yüzden hani biliyorsunuz ben Amerika'ya Green Card'la geldim.
Evet.
Sonuçta 5 sene sonra vatandaşlık alıyorsunuz burada. Benim de 2 senem var. 2 senede o salak adam için yakmak istemedim. O yüzden anca böyle görüntüleri aldık. Sizlere göstermek istedik. Bu arada gittiğim spor salonunu merak edenler varsa bu videonun açıklama kısmına koyacağım.
Oradan nerede olduğuna bakıp oraya gitmezseniz sevinirim. Zaten benim verdiğim bir yıldızı ve yaptığım yorumu da görmüş olursunuz.
Daha önce başkaları da yazmış ama bu adam ırkçı, sahibi çok saygısız.
Tabii tabii. Yani oradaki Google yorumlarına bakın arkadaşlar. Bir tane adam yazmış, bu adam ırkçı demiş, gitmeyin bu gym'e falan. Ondan sonra başka bir fotoğrafçı gelmiş, resmen bizi soyuyor, para istiyor falan. Çok kaba diyenler var hani böyle. Gerçekten kaba bir adam arkadaşlar. Böyle bir adamla muhatap olduk. Bir de üstüne ırkçılık da yaptı. Sen ne düşünüyorsun abi?
Yapıyor işte, cahil adam var. Her yerde var. Yani buranın da yobazları var böyle. Kendisi buranın Amerika'nın sahibi zannediyorlar. Sen o da İrlandalıdır, İtalyandır, Almandır. 2-3 kuşak önce gelmiştir yani, biz şimdi gelmiş olabiliriz ama o da göçmen sonuçta. Hemen kendisini buranın sahibi zannediyorlar. Ama işte bizden olmayan, bizim gibi olmayan hep farklı zannediyorlar. Maalesef böyle bir durum var. Benim de başıma geldi tabii. Bir de Oklahoma'da geldi. Oklahoma'da çok daha yaygın. Geçen videoda açıklamıştın redneck'in ne olduğunu. Aynı onlardan çok var. Oklahoma'da, Texas'ta daha güney bölgelerinde daha çok varlar. Maalesef bunlar böyle kendinden olmayan herkese böyle ırkçılık yapıyorlar. Beğenmiyorlar. Bu geri kafalı cahil kesim ya. Genelde cahil kesim.
Zaten o videoda da aynı şekilde yazmıştım böyle insanlar ya.
Ha yani cahiller, geri kafalı, eğitimsizler genelde. Kırsalda yaşayıp böyle şehirdekini beğenmez. Başka renk olanı beğenmez. Başka dil konuşanı beğenmez. Hep de olaylar genelde onların yüzünden çıkar bu ırkçılık olaylarının çoğu maalesef. Ben de orada mall'da çalışırken
Yani AVM'de çalışıyordun orada.
AVM'de alışveriş merkezinde çalışırken işte oyuncak satıyordum. O zaman bir tanesi geldi. Şöyle bir baktı bana. O dedi topu alırım dedi, sana monte ederim dedi.
Durduk yere.
Ya top oyun yapışkan top var oyuncak, tamam mı? Onu satıyorum. O zaman böyle meşhurdu. Gerçi hala var bu yapışan o iğrenç şeyler ya toplar. Ondan satıyordum. Adam dedi ne bakıyorsun dedi. Neye bakıyorum dedim ya, tamam mı? O topu alırım dedi, sana monte ederim dedi direkt. Ya zaten o zaman kağıt kürek <laughs> işlerimiz hallolmamış, tamam mı? Resmiyetimiz yok. Şimdi adam içimde fırtınalar kopuyor yine, tamam mı? Ama bir şey diyemiyorum yani adama. Ya ne yaptım ki diyorum beyefendi diyorum falan, kibar kibar konuşuyorum. Hangi gaddem ülkeden geldiysen diyor, lanet olası ülkeden geldiysen diyor, oraya git diyor, topla valizini git diyor bana. Haklısın.
Eleman da bana spor salonuna bir daha gelme dedi. Parayı verdi, bir daha gelme, seni görmek istemiyorum dedi böyle yani.
Ha. Ha şey ya, ağa ya bunlar ya, sanki buranın sahibi. İşte maalesef böyle adamlarla uğraştık. Ben de tabii alttan alıyorum ya. Tamam yanlış bir şey mi yaptım, kusura bakma. Yok yapmadın işte git, tabii aksandan anlıyorlar yabancı olduğunu. Hemen daha o zaman hele hello how are you'muzdan anlıyorlar adamlar yani. Öyle olunca tabii beynime kan sıçradı. Ama bir şey yapamıyorsun. Bir şey yapsan zaten hemen ertesi gün ilk uçakla yollarlar. Başın bir derde girse.
Tamam işte şu an benim olduğum durum işte yani.
Senin olduğun durumdan da senin green card'ın var yine. Resmi çalışıyorsun. Tamam, ben orada bir şey olsa o ara resmiyet de yok, sıkıntı var.
Polis sıkıntısı aynen.
Ya alırlar ilk uçakla beni paket servis yaparlar. Bir daha da giremem yani Amerika'ya. Öyle bir durum vardı.
İşte daha evlenme aşaması falan. Hiçbir şey. O zaman bayağı bir şey riske atmış olurdum. Alttan aldım. Dedim gün gelir biz de vatandaş oluruz bir gün. O zaman yapın sıkıyorsa falan. O zaman tabii içimizden böyle düşünceler geçiyor.
Hemen bir not bırakayım abi. Bu arada Charlie Amerika'ya nasıl geldiğiyle alakalı bir video çekmiştik hatırlıyorsun Miami'de. Eğer Charlie'nin nasıl geldiğini merak ediyorsanız yukarıya bir kart koyacağım. Oradan tıklayıp dinleyebilirsiniz abi. Sendeyiz.
Bir tane daha var. O da ilginç. Yine bir şey satıyorum böyle oyuncak tarzı. Geldi çift pazar günü. Zaten o ara işte mollar hafta 72-73 saat açık. Günde 11 saat falan çalışıyoruz. Zaten tempo hep aynı şey, rutine girmişiz. Zaten sıkıntılıyız. Bir geldiler pazar günü, güzel de giyimli böyle. Karı koca. Çok da şıklar. Geldiler böyle kasaya doğru geldiler. İşte ben konuşuyorum falan. Nerelisin dedi. Türk'üm dedim. Böyle yaptı. Tak bıraktı oyuncakları. Aldı kasaya geliyor, tamam mı? Bıraktı.
Hadi canım.
Ne oldu dedim, yanlış bir şey mi dedim. Ben hakikaten yine bak diyor, acaba yanlış bir şey mi dedim diyor. Daha önce konuştuk kaç tane ne kadar alırsam ne kadar olur falan, fiyat pazarlık yapıyor. Bıraktı öyle deyince. Ya dedim ne oldu hanımefendi, yanlış bir şey mi söyledim dedim. Yok dedi. Sen dedi Müslüman mısın dedi. Müslümanım dedi. Buradan bir şey alamayız biz dedi. Neden dedim ya, benim dinimle senin ne alakan var dedim. Tamam mı? Sen dedi Jesus'a inanmıyorsun dedi. Nereden biliyorsun sen Jesus'a inanmadığımı dedim ya. Kalbime mi baktın? Nereden biliyorsun dedim. Tamam mı? Biz dedim Jesus'a yani İsa Aleyhisselam'a inanmasak Müslüman olamıyoruz dedim. Peygamberlere iman etmemiz lazım. Falan. Bu kocası böyle bir durdu. Hani nereden inanıyorsun, nereden biliyorsun Jesus'ı der gibi, tamam mı? Sanki biz öcü müyüz yani? Hani bu kadar cahiller. Bir de kiliseden çıkmış. Aç da bir kitap oku. Yani öyle dedi. Ondan sonra ben de inanıyoruz dedim. İnanmazsak işte Müslüman olamayız. Ama bir, sadece dedim çok ufak bir farkımız var dedim. Biz hani çok seviyoruz, inanıyoruz ama biz ona Tanrı olarak ya da Tanrı'nın oğlu olarak inanmıyoruz dedim. Ufacık bir şey var. Daha çok ortak yanımız var farklılığımızdan dedim. Ben böyle yanında yürüyorum hala, açıklamaya çalışıyorum yani kadına bir şey öğrensin bari. Madem hadi alma oyuncağı, sorun değil de en azından kötü bilme bizi yani. Sonra ne oldu? Adam da dedi tamam bizi rahat bırak diyor kocası, tamam mı? Ya dedim kendime açıklıyorum. Sen bana bir şey, bir suçlamada bu yani bir şeyde bulundun. Ben sana onu düzeltmeye çalışıyorum açıklamaya. Yok yok dedi, bizi almıyoruz. Sen dedi Allah'a inanmıyorsun, Tanrı'ya inanmıyorsun, Jesus'a inanmıyorsun. Tak tak gitti. Böyle de oldu.
Oklahoma'nın yeri de biraz hani Amerika'nın ortasında.
Tabii Oklahoma'nın yeri böyle daha ortasında.
Hani öyle.
Tulsa'da ikinci büyük şehri onun. Bir de hafta sonları böyle başka daha köylerden, kırsallardan geliyorlar. Öyle olunca işte biraz da cahil kesim maalesef böyle bir durumla karşılaştık. Daha başka böyle şeyler oldu. Arkadaşlarımın eşi böyle Mısırlı, Lübnanlı falan, orada çok arkadaşlarım vardı okuyan. Eşleri böyle başörtülü olan falan arkadaşlarım. Böyle kafasına şişe yolda yürürken böyle arabadan kafasına şişe atanlar oldu.
Trafikte giderken önünü kesip böyle arabayı istop edip trucklar böyle kamyonlar önünde duruyor.
Genelde hepsinin truck'ı var.
Kaza yaptırmaya.
Zaten benim gym sahibinin de abi truck var, modifiye yapmış böyle havaya kaldırmış falan.
Evet. Evet.
Tam böyle o havalar yani. Modifiye bir truck böyle köpek balığı falan çizdirmiş böyle.
Var.
Hani manyak bir tipi vardı zaten adamın ama bir de adam iğne falan kullanıyordu belli yani.
Ha.
Belki roid rage de olabilir diyeceğim ama hani yorumlara falan baktım 3 sene önce de yani aynı adam, tamam mı? Yorumlarda ırkçılık yazmışlar, bu adam çok kaba yazmışlar.
Müptezel olabilir.
Ya yok ya, değişik bir adam işte. Hani çok sinirli oluyorsun ya öyle şeyler kullandığın zaman. Sonuçta testosteronun artıyor.
Evet.
Kendini daha böyle erkek modu oluyorsun. O yüzden erkeklik yaptı. Ama var ya bak, ağırlığı koymadık dedim, özür dilerim, evet haklısın dedim, benim hatam dedim. Sen zaten hiç kurallara uymuyorsun, saygısızsın. Sen you are disrespectful, you are asshole. Daha oradan bam diye girdi yani bana.
Tamam, o bahaneydi işte. Bir şey aradı kılıp onu buldu oradan. Onunla yürüdü yani. Ama var böyle adamlar var maalesef. İşte böyle oluyor.
Ya böyle adamlar bir de business işletiyor düşün yani. Hani adam kayıra kayıra resmen business işletiyorlar ya.
Tabii tabii. Ya şey, bir de buradakiler böyle ayrılmayı, ayrışmayı çok seviyorlar. Yani mesela biz alışveriş merkezinde çalışırken yanımızda Yahudiler çok var burada. İşte krem satıyor bilirsin. Saç düzleştirici krem hep durdururlar böyle geçerken.
Tabii onlar satıyor genelde.
Onlar bu işin uzmanı. Gerçekten adamlar hani çok da iyi çalışıyorlar. Arkadaşlarım da çoğu. Beraber bütün gün orada vakit geçiriyoruz. Amerikalı adam biri geldi mesela. Nerelisin dedi. Türk'üm dedi. O zaman Müslümansındır sen dedi. Elhamdülillah dedi. <laughs> Evet Müslümanım dedi. Ya, diğer taraf bunlar dedi İsrailli biliyor mu dedi. Biliyorum dedim. Yahudi bunlar dedi. Nasıl böyle samimisiniz birbirinize dedi şey yapıyorsun. Yani insanlar şeyi istemiyor ya hani bir sorun olsun, hep bir kavga olsun, bir ayrışma olsun. Böyle şeyler hoşuna gidiyor milletin ya. Oturup izlemek istiyorlar. Dedim benim ne sorunum var yani? Niye sorunum olsun? Ben Türkiye'de doğmayı, Müslüman olarak doğmayı seçmedim. Ha şanslıyız, böyle olmuş, çok şanslıyız. O da İsrail'de doğup Yahudi olmayı seçmemiş. Yani biz niye birbirimize ne alıp veremediğimiz var yani. Politik şeyler bizi ilgilendirmiyor. Biz burada iş yapıyoruz. Ekmeğimizin derdindeyiz. Para kazanıyoruz. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Hani hep böyle bir sorun olsun istiyorlar ya.
Orlando'da başına geldim Oklahoma'nın dışında. Şimdi Amerika'nın iç tarafını anlattık. Hani benim başıma gelen Orlando'da geldi. Bu kısımlarda daha fazla göçmen var.
Yok. Yok. 6 senedir yok.
Senin bu
6 senedir Orlando'dayım. Hiç başıma gelmedi ya gerçekten.
bana geldi yani gele gele.
Sana geldi. <laughs> E sen de şimdi burada güzelim gym'i bırakıyorsun. Şimdi konuşturacaksın beni. Burada güzelim kaliteli gym'imiz var. Ne kadar güzel. Yakın olsun diye öyle gym'e gidiyorsun. Böyle adamlarla muhatap oluyorsun.
Valla tam mahalle salonu tiplere bak.
Aynen.
Türkiye'de de mahalle salonlarında böyle tipler çok fazla var. Atıyorum hani McFit tarzı böyle hani kurumsal yerlere gitmezseniz o mahalle salonlarında bir ağlar olur. Hep otururlar mesela orada. Hani seni resmen, beni resmen kovdu ya adam.
Evet.
Hani bayağı bir kovuldum yani. Gelme bir daha buraya falan dedi. Google Review'ime de cevap da vermiş zaten.
Çekemiyorlar işte ya. Kimi çekemiyor ya. İşte sana o takmış ilk günden beri. Böyle durumlar var. Yani Bir de biz Oklahoma'da bu şeyler çok var. Misyonerler orada böyle hani daha çok şey dini okullar çok Hristiyanlar, misyonerler. Bunlar böyle genç çocuklar geliyor elinde kitap. Her gün bir şey söylüyor. İşte sen diyor şunu okursan diyor cennete gideceksin diyor. Ya diyorum o kadar kolay mı falan. Böyle çok oluyor tamam mı? Ben de bunları hep böyle her gün geldikçe ben de bu sefer işte İncil okudum, Tevrat okudum. Ortak yönlerimizi falan böyle kitapları okuyup karşılaştırdım ki hani geldiğinde hazır olayım cevap. Öyle her gelen kaçıyordu zaten. Ben o kadar kendimi hazırlamışım. Geliyorlar işte ya şunu diyor oku diyor. Okursan cennete gideceksin diyor. Ya diyorum ben bu kadar kolay mı ya bu cennete gitmek? Sen diyor cenneti nereden biliyorsun ki diyor. Şimdi ben şey yapıyor. Ayar verecek bana kendince, tamam mı?
Hı hı.
Nereden biliyor? Niye bilmeyeyim diyorum, ben Müslümanım, tamam mı? Thank you, have a nice day. O zaman <laughs> tamam iyi günler diyor, gidiyorlar falan yani. Böyle çok şey var. O, tabii Oklahoma ile Orlando farkı. Burası daha böyle diverse, karışık, göçmen daha fazla. Hani hiç böyle farklı bir gözle burada bakılmadım. Başıma gelmedi. 6 senedir buradayım.
Ya bir de benim olduğum bölgede çok Hispanik var hani. Nasıl öyle bir bölgede öyle bir gym açıp dışlayabiliyorsun insanları yani, anladın mı? Çok saçma yani.
O içinden atamıyorlar ya. Nefret işte var ya, bu maalesef hastalık gibi bir şey. İçinden atamıyorlar. Keşke herkes birbirini sevse, ayrışmasa.
Evet.
Bütün dünya buna inansa, <laughs> birlik olsa.
Senin bir de ses tonunu seviyorlar. Sen bir de şimdi böyle deyince insanların kalpleri yumuşadı yani.
Ne? Ha ya.
Herkes yükseldi böyle, adama sövdü, şu an böyle bir azalış var.
Yok. Sağ olsunlar.
Evet, genel olarak sizlere uğradığım ırkçılığı gösterdim. Aynı şekilde Charlie'nin de konuşmasını istedim. O 10 yıldır burada, ben 3 yıldır buradayım. Onun dediğim iki kere herhalde başına geldi senin.
İki kere ama çevremde tabii çok oldu öyle olaylar.
Tabii. Benim de iki defa geldi. Bir tanesi zaten Dallas'taydı. Oklahoma'nın hemen aşağısında 2,5-3 saatlik uzaklıkta. Biz de orada işte Çağan'la dediğim gibi atış yapmak istiyorduk. Adam Türk olduğumuzu öğrenince siz atamazsınız demişti. Tabii o eski videolarda izlemeyenler varsa kısaca onu da açıkladım. Böyleydi arkadaşlar. Tabii morallerimizi bozmadık. Ama ben tabii moralimi bozmuştum. Yalan yok. Daha 2 gün 3 gün spora gidemedim arkadaşlar. Başka spor salonlarına bakacaktım falan.
İyi ki gelmemişim. Ha. Gidelim dedik ya bir ara. İyi ki gelmemişim. Çok hakikaten nasıl biz vatandaşız hani. Yeri gelirse üstüne atlayabilirdik de. Şimdi adam da yani <laughs> yok yok ya bize yakışmaz.
Yani. Ya olay büyürdü ya, boş ver. Öyle gerek yok yani.
Biz bize yakışanı yapalım. Onlar da kendine yakışanı yapsınlar.
Yani.
Cahilliğiyle baş etsinler. Öyle yaşasın gitsinler. Yapacak bir şey yok.
Evet. Mekanı dediğim gibi açıklama kısmına bırakacağım. Oradan bakarsanız o spor salonuna gitmezsiniz Orlando'da yaşayan arkadaşlar. Ya da yorumlarına bakabilirsiniz. Yorum yazmak isteyenler varsa yazabilir. Ama kırıcı yorumlar yazmayalım. Yani küfür yazmayın, böyle insanlara değmez gerçekten. O yüzden kendinize şimdiden çok iyi bakın diyorum. Bizim spora gitmemiz lazım. Hazır mısın abi?
Hazırız her zaman.
Görüşmek üzere.